Bir ev sadece bir yapı değildir. Anılarla dolu, hayatın her anında sıcaklığını hissettiğiniz bir yuvadır. Arya Homes, bu özel anlarınızı biriktireceğiniz yuvanız olarak tasarlandı. yirmi yedi bin metrekarelik yeşil alanın yanı başında doğayla iç içe bir yaşam sunan Arya Homes ile doğanın huzurunu hissedecek, sevdikleriniz ile sayısız anı biriktireceksiniz. Arya Homes sadece bir ev değil, bir yaşam tarzı. Burada her anınız özel ve her anınız unutulmaz olacak. Ailenizle birlikte anılarınızı biriktirdiğiniz ve bu anılarınızı her zaman hatırlayacağınız bir yuva. Arya Homes, anılarınızın yuvası. Siz de bu ayrıcalıklı yaşamın bir parçası olun.
Arma Yalıtım hava durumunu sunar.
Isparta genelinde hava parçalı az bulutlu, gece ve sabah saatleri puslu geçecek. Isparta merkezde gündüz on sekiz derece, gece beş derece olacak. İlçelerimizdeki hava durumu ise şöyle. Aksu gündüz on yedi, gece üç derece. Atabey gündüz on altı, gece altı derece. Eğirdir gündüz on beş, gece üç derece. Gelendost gündüz on altı, gece altı derece. Gönen gündüz on yedi, gece bir derece. Keçiborlu gündüz on altı, gece altı derece. Senirkent gündüz on yedi, gece üç derece. Sütçüler gündüz on dokuz, gece on derece. Şarkikaraağaç gündüz on altı, gece bir derece. Uluborlu gündüz on altı, gece üç derece. Yalvaç gündüz on altı, gece dört derece. Yenişarbademli gündüz on dört, gece iki derece olacak.
Arma Yalıtım hava durumunu sundu.